Merhaba sayın izleyiciler. Avcı Dede balığa gitmediği zamanlarda yine beş yüz bin yıl öncesi ilkel bir teknolojiyle torununa oyuncaklar yapmaya devam ediyor. Şimdi kendisi sahneye geldiler, çıktılar. Biraz sonra oyuncaklarına kavuşacaklar.
Dede dede ne yap?
Şimdi o hediyeleri getirir misiniz tekrar?
Teknoloji.
Hediyelerini getirir misiniz?
Hediyeleri nerede?
Hediyeleri alalım.
Bak orada kutularda Evrencim.
Evren Bey, şu hediyeleri biz bir alalım.
Evren Bey şu anda önce fotoğraf çekiyor. Çok rica ederim.
Tabii Evren Bey fotoğrafı çok daha önemli.
Getiriyorum.
Evet.
Birader.
Aa.
Aa, uy.
Uy.
Tek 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 tek.
Uy.
Şimdi o kutuları kendisi kendisi açsın kutuları.
Ay çok iyi ya.
Aç aç.
Aa,
Nasıl açacaksın?
Açabilir.
Sen aç sen.
Sen açabilirsin.
Oradan açabileceği şekilde.
Sen açabilirsin.
Açsın açsın kendisi açsın.
Aynen. Ben tutuyorum.
şöyle dön. Dede.
Ben tutuyorum, sen aç. Kaldır kapağını.
Tamam Meri bırak.
Kapağını kaldır.
Yardım edelim.
Bırakın çocuğu kendisi açsın ya.
Aç bakalım.
O ne?
Onu çıkaramaz o kendisi. Aa!
Onun altı kopmuş mu ne olmuş?
İnanamıyorum. Jip yapmış.
Çekici.
Çekici mi o?
Çekici, evet.
Evet. Aa, dedesi ne yapmış can
Hı.
Kapakları açılıyor.
Nın. Aa.
Kapakları açılıyor. Motor kapağı da açılıyor babası. Vinç çalışıyor.
Bak kapıları bile açılıyor. Bak kapıda. Hanım.
Çok güzel anneciğim. Dede yine çok güzel şeyler yapmış.
Gördün mü? Öbürünü getir şimdi Evren.
Öbürü bir tane daha.
Aa, bir kutu daha var burada. Aç bakalım bunu da.
Aç bakalım. Şunu da aç. Bunu da aç.
Aç kutuyu.
Aa, onların bantlı mı? Bizim yardım etmemiz lazım.
Ha.
Dur anne, ben şöyle yapayım. Heh, tamam, aç sen şimdi kapağını.
Aç.
Aç kapağını anneciğim.
Aa!
Aa, kamyon. Aziz abi delisin ya. Gerçekten delisin. Bu nedir ya? Hudi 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 neler yapmış sana bu dede yine. Dede yapmış.
Şimdi o damperli kamyona kum dolduralım. Çakıl taşı boşalt sen onu, tamam mı?
Hadi bakalım. Getir dedesi taşları.
Aa, bak ne yapıyoruz? Tamam. Bu kadar yeter.
Düt düt. Hı.
Ha, şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Öyle değil. Bak şöyle.
Kumları nasıl boşaltacaksın anneciğim taşları?
Aa, boşalttı gördün mü? Heh, doldu şimdi.
Dam, damperi şırıngadan.
İçine doldu.
Ha, taşları sana süpüreceğiz sonra. <laughs> Ben de yardım edeyim sana. Doldur güzelim, doldur. Heh. Pembe, pembe taşlarımız da var.
Arabaları koyar onun üstüne.
Pembe park yapacağız biz şimdi. Değil mi? Öyle mi yapacağız?
Büyükşehir Belediyesi çalışıyor.
Arabanın altı çıkmış mı? Ne olmuş ya?
Bu Ümraniye, Ümraniye. Bu Ümraniye Belediyesi.
Ümraniye Belediyesi'ymiş.
Necip Fazıl Muhtarı.
Ya da Ali Elif Muhtarı.
Emre tamam.
Evet. Şimdi öbür kutuyu getir
Plakası çok
C D A iki bin yirmi dört.
amcası.
Vay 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 vay.
Öbür kutuyu getir amcası.
Daha var mı kutu?
Bir tane daha mı var? Aman Allah'ım. Can Deniz bir tane daha geldi.
Ay gene geliyor. Gene geliyor. Gene geliyor.
Aç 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 onu aç.
Evet ama bu kutu çok tanıdık geliyor. Yabancı gelmedi bunun bu kutu gerçekten.
Tamam canım, kutular kullanılması gereken şeyler. Bak bir tane daha yapmış dedem. Bunu da açar mısın?
Aç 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 aç.
Aç bunu da.
Onu yerde nasıl yürütecek? Burada mı yürütecek?
Aç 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 onu da aç. Aç onu.
Aç bakalım onu da.
Masal
Aa!
Hının hının hının.
Motosiklet.
Aman Allah'ım.
Anlatamadım.
onu burada mı yürüteceğiz?
Sonra yerde yürütürüz.
Bu nedir ya?
Şimdi yürütelim.
Nasıl yürüteceğim?
Emreciğim, şuradaki vidayı ilk şuradaki deliğe takacaksın ki gerdirip motor çalışacak, bırakacaksın. Gerdir, gerdir çalışınca tak.
Aa. Ah! <laughs>
Nasıl, nasıl bakıyor şaşkın şaşkın.
<laughs>
Surata bak.
Çalışsın, çalışsın, çalışsın.
Ay.
Bırak bırak, bırak oynasın, bırak çocuk oynasın.
Ne yapmış dedem?
Anam. Al babacığım.
Hmm.
Kendi kendine gidiyor.
Aa, dede neler yapmış sana?
Hmm.
Hınınlar, hının hının.
Araba yok tam bunun dede oldu.
Allah'ım ya.
Evet.
Koy girsin gitsin.
Bunları saklayalım, tamam mı? Bunları saklayalım. Bunlar senin bebeklik oyuncakların.
Bunun şarjı
Bunlar çok kıymetli.
Çok kıymetli gerçekten.
Evet, bunlar çok kıymetli.
Öbürünü de getir amcası.
şarjı vardı şimdi.
Bir tane daha mı var?
Şarjını ne yaptınız?
Evet.
Burada şarjı, burada.
Şarjı burada.
Bende.
Al, al, al.
Bu da mı şarjı?
Şarjı kuyruğunun üst, altta üstteki şeyden takılıyor.
Onu aşağıda oynarız şimdi.
Hı hı. Hı.
Son kutunu da aç bakalım. Bir kutu daha var mı?
Hadi burada bir tane daha var. Ne geliyor bak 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 Can Deniz bak. Hı hı hı.
Kendisi açsın, bırak evden.
Heh.
Hı, çıkar içinden çıkar.
Tut hemen tut düşmesin.
Bırakın çocuk kendisi çıkarsın ya.
Aman Allah'ım tır.
Tır yapmış.
Tır.
C D A Lojistik var yalnız, biliyor musun?
C D A Lojistik.
C D A Lojistik diye bir firma.
Var mı bilmiyorum, bilmiyorum.
Var. Gerçekten var.
C D A lojistik.
Var var.
Hadi görelim bakalım neredeymiş. Görelim bakalım.
Aman Allah'ım.
Aa, Can Deniz.
Tırın, tırını görelim.
Bu nereden düştü? Şundan düşmüş olabilir. Her neyse takarız.
Allah'ım, bayrakları bile var.
Ha.
Babası daha çok sevdi oyuncakları, ilgisini çekti.
<laughs>
Bak, bak, bak baba ne yaptı bak bak bak.
Aa.
Tırı çekiyor bak, çekici tırı çekiyor.
Bozulmuş anneciğim. Bozulmuş araba. Motoru bozulmuş arabanın. Baba da çekiciye yükledi götürüyor arabayı anneciğim. Ya. Gördün mü?
Güzeldi.
Gördün mü? Hı. Evet.
Ne çok oyuncak yapmış dedi.
Biraz geri çekseydin çocuğu da o gözükseydi. Sıkıştık kaldı o da her şey. Sahne dekorları ha.
Ha.
Evet.
Şuraya arabaları da koyabilirsin.
Torunum Can Deniz için yaptığım oyuncaklar çok sevdi, oynuyor. O benim Miçom. Seneye balığa çıkacağız beraber. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Saygılarla.
Teşekkürler.